Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bilgisayarımızın ekran parlaklığını nasıl açabiliriz veya nasıl kısabiliriz? Şuradaki tuşa dikkat edin. Daha sonra buradan eksi olanı basarsak şöyle ekranda çıkıyor, kısabiliyoruz. Artı olanı basarsak artırabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Fn artı F2 kısıyor. F3 bu şekilde açıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bilgisayarımızın ekran parlaklığını nasıl açabiliriz veya nasıl kısabiliriz? Şuradaki tuşa dikkat edin. Daha sonra buradan eksi olanı basarsak şöyle ekranda çıkıyor, kısabiliyoruz. Artı olanı basarsak artırabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Fn artı F2 kısıyor. F3 bu şekilde açıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.